Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Gökhan Alkan'dan yepyeni tatil görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz birçok yerleri ziyaret etti ve birbirinden özel görüntüleri Instagram hesabından paylaştı. İşte sizler için Gökhan Alkan'ın dün paylaştığı yepyeni tatil görüntüleri. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.